Kur'an'da geçen hilafetin e, en önemlisi şu. Bir, e, Bakara suresi. Bakara suresi e, otuzuncu ayetinde insan türünün, Allah insan türünü halife olarak yarattım diyor. Çok önemli. Yeryüzünde diyor, yarattı bir sürü yaratık türleri yok mu? Kuş, güvercin, balık, dinozor yok mu? Var. Bir sürü yaratık türü yarattım. İnsan türünü halife olarak yarattım diyor. Dolayısıyla Adem, ilk insan olarak Adem, halife olarak yarattığı söylüyor Tanrı. Bir. Biz ne oluyoruz o zaman Adem'in çocukları olarak?
Halife.
Bizler halifenin çocuklarıyız. Bütün insanlık halife oğlu, halife soyu. İnsan türünden olan her varlık bugün kendisine rahatlıkla Kur'an'da benden halife olarak söz ediliyor diyebilir. Çok önemli ve yanlış bir şey söylemiş olmaz. İkincisi,
Ya halifenin de halifesi oluyor işte hilafetle.
şimdi bak, bak, bakın Allah'ın halifesi o. Biz Allah'ın halifesiyiz. Hazreti Ebu Bekir filan onlar peygamberin halifesi. Bütün insanlar Allah'ın halifesi olarak yaratıldılar. Fakat insanlar içinde insanların idari örgütlenmesi ayrı bir durum. Şimdi çok önemli bir şey daha söylüyorum. Bugüne kadar mesela hilafet, hila, halifelik konusunda e, hilafetin kaldırılması sırasında e, gerek C H P, Cumhuriyet Halk Partisi grup toplantısında e, iki Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte gerekse bir gün sonra üç Mart'ta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çatısı altında yapılan konuşmalarda o dönemde Adalet Bakanı olan Seyit Bey'in konuşmaları hilafet tarihine ve hilafet kavram ve anlamına ilişkin en ayrıntılı açıklama olarak kabul edilebilir. Ama ben ona bir ek yapıyorum. Onun söylemediği yeni bir şey söyleyeceğim. Kur'an'da kavimler de halife olarak anılıyor. Şimdi burada ben size onları söyleyeyim. Halife çoğul olarak mesela e, deniyor ki Kur'an'da e, biz diyor e, Nuh e, kavmini yeryüzünde halifeler kıldık.
Halifeler kıldık. Bir kavim topluca halifeler kıldık. Yani o kavmin her bir üyesine Tanrı halife diyor. O kavmin tamamına da halifeler kavmi diyor. Şimdi Nuh kavminden sonra Ad kavmini halifeler kıldık diyor. Ad kavminden sonra Semud kavmini halifeler kıldık diyor. Onlardan sonra da siz Hazreti Muhammed'e e, inanan ve bağlananları da sizleri de yeryüzüne halife kıldık diyor. Halifeler kıldık diyor.
O zaman herkese, her şeye halife.
Şimdi, şimdi, şimdi Kur'an'daki hilafetle ilgili bu ayetler niçin, niçin, niçin e, sen, ben, o, biz, siz, onlar hepimiz Allah'ın halifesiyiz. Niçin bir kişiye özgülendi e, tarih içinde ve e, atıyorum bir e, Emevi e, halifesi oldu. O bir tane halife. Diğerleri ne? Onlar halife değil. Kardeşim bu Kur'an'a aykırı. Anlatabiliyor muyum?
Ama işte bu şekli, şekli olarak belki öyle.
Ha, şimdi halife adını bir kişiye özgülemek Kur'an'a aykırı. Çünkü Allah insan soyunu halife olarak yarattı ve halifeliği bir kişiye değil topluca verdi. Sadece Davut için e, biz seni yeryüzünde halife kıldık, onlar arasında adaletle hükmet diyor ama ondan sonra kavimler e, e, halife oluyor. Şimdi burada bir yazabilir miyim?
Tabii tabii buyurun.
Buraya. Şimdi burada halife,
Ne bu e, Arapça mı eski Türkçe mi?
bu halife, Arapça, Kur'an'daki halife. Şimdi bu tekil halifet, tamam mı? Bu tekil. Çoğulu iki tür. Bu da halaife. Çoğul, halaife, çoğul bu. Bu da <clears throat> bir başka çoğul.
Yanlış yazıp da günah girmeyin.
Yok, yok. Hulefa. Hulefae. Şimdi bu da çoğul. Kur'an'da iki yerde tekil geçer, e, yedi yerde çoğul geçer. Nasıl yani? Kavime, bir kavime topluca halifeler diyor. Ad kavmine sizi halifeler kıldık diyor.
Halifenin kelime karşılığı ne?
Semud, işte onu söyleyeceğim şimdi.
Önder mi yani?
Hayır.
Egemen demek.
Ee, bir yerde aynı şey oluyor.
Sizi e, ama şu e, egemen ama e, görevi de e, Davut da e, onu anlatıyor.
Yönetici, egemen.
Yeryüzünde hakka ve adalete dayanarak yönetmek. Yani halife, e, Tanrı'nın halife adını verdiği insanların görevi yeryüzünde hak ve adalet ile e, hükmetmek. Şimdi bu tanıma göre ve Kur'an'a göre hepimiz halifeyiz. Fakat halifeliği, halife sanını, namını tek kişiye özgülemek Emevilerden sonra e, işte o Yezid vesaire bugüne kadar geldi. İnsanlara Kur'an'ın hakikatinde her bir insanın doğuştan Allah'ın kendisine halifelik yüklediği bir varlık olduğu anlatılmalı.
Ama dört büyük halife var.
Onlar emirül müminin diyorlar. Ee, e, halifenin, onlar Hazreti Peygamber'in halifesi anlamında söylüyorlar ama bizimkiler zıllullah dediler.
Halife demiyorlar mı? Dört büyük halife deniyor. Yani onların vekili gibi.
Zıllullah ne demek? Allah'ın gölgesi. Sanki Allah'ın e, gölgesi. Yani e, ben bunu söylemeye tabii.
E, pe peygambere de öyle bakıyorlar yani. Allah'la konuşan Allah'ın gölgesi.
E, şimdi bunlar e, bunları geçelim. E, yani onlar iyi değil. Yani hoş değil anlamında söylüyorum.
Günah, günaha gireriz diyorsunuz.
Yani e, hoş değil. Şu, Müslümanlara e, yönetim biçimi olarak yönetim biçimi olarak önerilen şuradır. Şimdi size yanımda getirdim. Şura ne demek? Oylama demek. Kur'an'da Şura suresinde Şura suresinde e, e, onların yöneti, yönetimleri kendi aralarında e, şura iledir diyor. Yani oylama iledir diyor. Yönetim biçimini, yani biz Müslümanlar için, Kur'an'a bağlanan Müslümanlar için Tanrı bir yönetim biçimi belirlemiş. Bu yönetim biçiminin adı Kur'an'da şura. İşte bu şura, buraya koyayım görelim. Birinci meclisimizde duvarda asılı şura ayeti. Şöyle mi koyayım, nasıl koyayım?
Yok aşağıda dursun demek gibi uçmasın.
Böyle.
Kitabın arkasına koyun.
Tamam.
Neyse peki durduğu kadar gördük.
Görebiliyor muyuz? Şurada duvarda Kur'an'daki şura ayeti vardır. Birinci meclis kurulmuş, duvarına bu yazıyı asmışlar. Ne diyor şura ayeti? Ee, o Müslümanların aralarında yönetimi oylama iledir. Şimdi
Yani meclisleri işaret ediyor.
bu. Şimdi Bu ayet ile halifeliğin bütün insanlara verilmiş bir, diğer yaratıklar arasında sadece insan türüne verilmiş bir özellik olması. Artı buraya koyduğum çoğul ayetlerde bir kavme topluca halifelik e, sanı verilmesi, egemenlik milletindir, hakimiyet milletindir e, sözü Kur'an'da çeşitli kavimlere hilafeti, halifeli, halifelersiniz siz diyor kavime. Sizi yeryüzünde halifeler kıldık diyor. Kime diyor? Ad kavmine diyor, Semud kavmine diyor, Nuh kavmine diyor. Ve Hazreti Muhammed'e bağlanan Müslümanlara söylüyor. Bu da halifeliğin tek kişiye isnat edilmeyebileceği bir kavme topluca halifeler diyor Tanrı.
Orada da başka sorun çıkar ama.
Şu, şu egemenlik milletindir, tam da tam da Kur'an'da geçen halifeliğin çoğul sıfatı olarak bir kavme toptan verilmesine uygun, onunla evet onunla uyum sağlayan bir durumdur.
Yani bir, bir yani topluluklara, evet. Yani halkındır.
Hakimiyet Allah'ındır, milletin değildir diyenler aslında aslında Kur'an'da hakimiyetin kavimlere verildiğini e, unutuyorlar.